E, şunu sormak istiyorum e, Meral Hanım'a. E insanla hayvan arasında bir fark yoksa eğer insandaki akıl ve bilinç nasıl ortaya çıkmış acaba? Yani e, insan neden ahlaklı davranır? Mesela hayvanlarda ahlaktan bahsedemiyoruz. E, bir insan gayri ahlaki bir davranış sergilediği zaman örneğin diyelim ki e, affedersiniz işte bir e, küçük çocuğa tecavüz eden bir insan bir mahkemeye çıktığında yargılanırken hepimiz hayvanlardan gelmiyor muyuz? İçgüdüsü olarak bu davranışı sergiledim doğada da bu yapılıyor ve doğada hayvanları yargılamıyorsunuz veya yadırgamıyorsunuz Ben neden yargılıyorsunuz yadırgıyorsunuz dese bir insan ve Meral Hanım da hakim olsa e, evrime inanan bir insan olarak nasıl bir cevap verir acaba buna yani insanda neden ahlaklı olma gibi bir şey var veya niye hayvanlarda yoktu insanda var insana nasıl geçmiştir bu? İnsanlarda ahlaklı olma diye bir e, şey e, genellenemez e, herhalde. Öyle olsaydı zaten e, işte verdiğiniz örnekteki gibi bir çocuğa tecavüz etme ya da birisini öldürme ya da birinin e, e, malına mümküne e, göz koyma gibi e, şeyler, e, davranışlar e, olmayacaktı. Ama bunu yapmayan insanlar da var yani herkes yapmıyor bunu. Bunu yapmayan insanlar hangi güdüden dolayı yapıyorlar bunu sizce? Veya insanda zihin dediğimiz şey nasıl oluşmuştur? Yani hayvanlarda farklı olarak zihin veya değerler nasıl oluşmuştur insanda? Yani aslında buna mesela. benzer bir soru ben sormuştum aslında yani Hı. hani sadece temel içgüdü var olma içgüdüsüyle de değil yani bir de de o başka değerlerle de yani bir insan var. Bunu söylese gerçekten ve Meral Hanım da dediğim Hı. gibi hakim olsa nasıl bir cevap verir buna? Evet haklısın yani gerçekten National Geography kanalını izlediğimiz zaman da orada işte hayvanlar birbirleriyle cinsel ilişkiye girebiliyorlar. Aile içi ilişki olabiliyor veya günümüzde aile içi enses ilişki yaşanan... Ee, yaşanılan durumlarda da mesela bunu niye o zaman insanlık dışı olarak ve ahlak dışı olarak algılıyoruz bunu? Gayet doğal bir çözüm. Hayvanlar arasında da var bu. Dinleyelim. Ee, siz söylüyorsunuz insanlar e, sınanmak için gönderildi bu e, dünyaya e, şeklinde. E, diğer canlılarda e, olabilir e, akraba evlilikli yakın akraba evlilikleri. Ancak e, orada ortaya çıkan e, yakın aaklıba e, e, şöyle diyebilir miyiz mesela e, biyolojik olarak bakıldığı zaman bilimsel olarak bakıldığı zaman insan olduğu bir hayvandan daha üstün bir varlıktır evet. yani hani bunu artık hani bilimsel olarak da e, kabul edebileceğim sadece dini boyutta değil Dolayısıyla e, daha üstün bir varlık olarak insandan daha üstün ...meziyetler, davranışlar beklenir. Bu da yapılmaması gereken bir e, davranış Peki insan deyip, nasıl geçmiştir? E, işte, yani işte yani onu açıklıyor mu hocamız? Bence hocamız hiç bu konuyu açıklamasın çünkü süremizin Peki. sonuna gelmişiz. Bu programda emeği geçen tüm arkadaşlarıma bir kez daha teşekkür ederim. Emre e, çeşitli kitapları var ama Modern Bilim Tanrı var isimli kitabını gösterebilirim. İnsanlar uyurlar ölünce uyanırlar. Şu ölüm mevzusuna giremedikten çok evet. üzülüyorum ama ölüm başlı başına bir konudur. Başka Dolayısıyla bir bunu da bir başka programda lütfen evet. yapalım.